Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün PUBG Mobile oynayacağız ama 500 abone özel bak. Bakın sadece bu videoluk yapacağım. Bu video. Bu videoluk. İnşallah YouTube'da silmez yani bu videoyu, bilmiyorum. Hesabımı şuradan göstereyim size. Tamam. Bizim gübürük uyuyor hala. Bir de bakalım Livik'e mi girek? Livik'e girek, şey yaparız biz. Arkadaşlar siz abone olup like atın bak. Hiç atmıyorsunuz. Abone olup like atmıyorsunuz. Bir kere atsanız ya. Bir kerecik ya. Bir kere. Bak sizin için kendi kendime bakıyorum. Şu şahesere bak. Bekle. Mükemmel. Mükemmel bir eser. Şu kamerada kendime bakıyorum var ya. Ne gibi zannediyorum. Eğer 1000 abone olursak suratımı da göster. Şu an maskeli. Evet. Biraz videoyu keseyim. Evet arkadaşlar şu an ben girişemeyeceğim. Bir yere ineceğiz. Bir yere in. Güzel bir yere. Kamerayı bu arada buraya aldım çünkü burada ateş butonuna nasıl basayım arkadaşlar? Ben burada ateş butonuna nasıl basayım yani? Bakayım. Power plant. Başka ne var? Bunlar var. Hadi bakalım inşallah YouTube şeyi silmez. Bak sadece bir videoluk. Belki video isterim, belki silemem. Bilemem. Yani. Bu arada sayısı 8'e. Sayısı 8 bu. Dur bakalım. Burak yine. Neyse. Bir daha. Taşınabilir ilk yardım. M762 o zaman AKM'yi bırak. Tamam. Dur. Kar 98 varmış o zaman. Bunu bırakacağız M762'yi. Kamera çekil, tamam. Hatta biz bunu biraz küçültelim. Of. La yeter lan. Allah Allah. AKM'yi almayacaksın sen, AKM'yi değil. AKM almayacaksın. Sadece mermileri al. AUG alabiliriz. Çanta dolu lan. Ne varmış? Bu var. Bu var. Hançeri bırak. Bu kadar. Evet bu kadar. Baba adam var burada.
İyi izleyin şimdi. İyi izleyin abinizi. İyi izleyin. Performans geliyor. PUBG performansı. Hoppala. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, bir saniye. Tamam. İlk killimiz hayırlı olsun. Oo. Aha, çok ünlü manevra da varmış. Bir saniye bunu. Hatta dur. Hazır adam bulalım arkadaşlar. Bekleyin bir saniye, ben bir adam bulayım. Hala adam arıyorum, yok arkadaşlar. Bu arada PUBG'de arkadaşlar zengin fakir bölümü çekmeyi düşünüyorum. Anladınız? Zengin fakir bölümü çekip atacağım. İnşallah onu beğenirsin. Oo, M416 varmış. M416 desenim de var bu arada. Dur bakalım. Vallahi billahi lazım. Tamam, 2x, bir saniye, 2x'i lan buraya, 4x buraya. Tamam. Kafadan headshot geliyor. Tam da kafadan headshot. Yemek benim için bundan sonra tek şart. Evet. Kesin bu 20 dakika olacak abi. İnşallah yükleriz. Aa, alan gerisindeyiz biz. Dur dur, şunu al. 3x varmış burada. Tamam. Al, kaçıyoruz. Kaç abi. Bu arada hayırlı bayramlarınız olsun arkadaşlar. Bayramın birinci günü çekecektim. İkinci günü çekmek zorunda kaldım. Allah belamı, ne oluyor? Lan oyun kastı.
Daha bekle şey yememiş. Kar 98 mermilerini. Bekle kardeşim sen bekle. Tamamdır. Lan oğlum oyun kasıp kasıp duruyor ya. Biz bir açıklara doğru ilerleyelim. Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Burada adam varsa hepsini rushlayalım. Bu arada isterseniz şey yapabilirim. Challenge yapabilirim. PUBG'de veya başka oyunlarda. Söyleyin ben challenge yapayım arkadaşlar, tamam mı? Söyleyin bana ben challenge yapayım. İster PUBG'den söyleyin ister her yerden söyleyin yani. Benim için hiç sıkıntı yok. Böyle her yeri görüyorum, tamam. Awesome, thanks, awesome, thanks. Sen 25 kişi lan bunlar, 28'e ne arıyor? Of lan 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 lan. Lan oyun kastı oyun. Oyun kasma oyun. Oyun oyuncuğum oyuncuğum kasma oyun. Oyun kasma. Var ya 120 FPS şeyi indireyim uygulaması. Hiç kasmaz. Oyuna bak ya. 1 megabaytlık oyuna döndü bu. Acaba video çekiyorum diye mi? Neyse. Oo bak adamlar var. Şimdi herkes bir oyundan eleyim de görsünler. Lan. Oyun çok kastı. Ses kasıyor. Ses kasması ya bu. Ses kasmasıdır. Abi oyun niye habire donuyor? Ya hay senin gibi oyunun da ha. Ne kasıp kasıp duruyorsun ya. Gene kasıyor. Oyun habire kasıyor ya. Lan.
Vur kardeşim beni, vur. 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 Vur ya vur. Çağrı isteği. Ya çağrı isteği de gönderemiyorum ya. Heh. Allah'ım. Oyun dondu arkadaşlar. Lan benim yüzümden. Dur, bir numaraya gideceğiz. Hadi bir numara. Hadi bir numaracığım. Sen kurtar en azından. Vur adam aslanım, vur. Vur. Alana bakın oğlum. Hayvan gibi geliyor alan. Alçağrı Kulesi de bitti. Allah'ım yarabbim, bu da ölecek zaten. Allah sizi ne yapmasın. Lan. Oyunda ses kasması var ya. Of. Oyunda ses kasması. Of. Of. Ölme sakın, ölme. Ölme lütfen, ölme. Ölme. Ölme kardeşim benim. Ölme. Öldü. Öldü. Arkadaşlar abone olun. Bana vs atmak isteyenler varsa da girip atabilir. Abone olup like atın. Bay bay. Tek videoydu bu. 500 abone özel. Lütfen kabul edin ve 500 abone olalım artık. 400'den çıkamıyorum. Eğer 600 abonelikte hikaye videoları da çekerim, merak etmeyin. Hadi abone olup like atın. Bay bay. Bay bay.